Samsunspor başkanına cevap veremiyorsunuz ya. Samsunspor başkanına çıkmış adam kanal kanal geziyor. Beka sorunu diyor, cart diyor, curt diyor. Biz cevap veriyoruz ya. Ya benim kulüp başkanımın, Fenerbahçe Spor Kulübü başkanını adam diyor ki ben çok seviyorum. Sonra da diyor ki Ali Koç'un şampiyon olması lazım Türk futbolunun bekası için. Ali Koç terörist mi? Fenerbahçe terörist mi ya? Neyin bekası? Bölücü müyüz ulan biz? Ulan bir taneniz cevap veremiyorsunuz. Galatasaray maçı hangi gündü? Hangi tarihte? Hangi tarihte Galatasaray maçı? Geçen çarşamba değil mi Galatasaray maçı? Sen neredesin Acun Ilıcalı? He? Neredesin? Tek bir tane açıklaman yok. Ne Samsun Başkanı'na var, ne İbrahim Hatipoğlu'na var. Adam sana meydan okudu. Survivor'da başarılar dedi adam çıkıp. Her boka cevap veriyorsun. Buna niye cevap vermiyorsun? Medyaya bakıyorum. Acun abi aşağı, Acun abi yukarı.